Lezzet Testi kanalımızda yüz seksen üçüncü tadım testimizde benden çok istediğiniz ve uzun zamandır beklediğiniz Ülker'in altın çikolatasını deneyeceğiz. İçerik kısmını okumak isteyenler videoyu burada durdurup şu şekilde okuyabilirler, inceleyebilirler. yüzde on iki kadar, yüzde on iki oranında bir karamel tozu varmış içerisinde. Bakalım Ülker'in altın çikolatası nasılmış? Biliyorsunuz ki daha önce Eti'nin Antep fıstıklı altın çikolatasını denemiştim ve hayran kalmıştım. Bakalım şimdi Ülker'in altın çikolatasını deniyorum. Bu arada yine böyle hafif, e, erimiş, kendini salmış, en sevdiğim çikolata kıvamına gelmiş durumda. Bakalım lezzeti nasıl? Rengi çok hoş gözüküyor. Oh, çok güzel gözüküyor. Direkt arkadaşlar ben... Aa, çok güzel kokular geldi şimdi. Direkt şöyle bir tadım testi yapsam nasıl olur? Hadi bakalım. Bismillah. Hmm. İşte bu. Daha önce bu karamelin tadını nereden hatırladığımı sizlere anlatmıştım. Yaklaşık yirmi sene kadar önce böyle kiloluk bir dondurma vardı. O dondurmanın içerisinde böyle küçük küçük küpler şeklinde karamel parçaları vardı. O karamel tadını o kadar çok seviyordum ki daha önce bir üründe daha bu karamel tadını yakalamıştım. Ve şimdi Ülker'in altın çikolatasında da o çok sevdiğim nefis şahane karamel tadını yakaladım. Ya inanılmaz yumuşak, kaliteli bir beyaz çikolata yiyorsunuz aynı zamanda. Ve beyaz çikolatayı yoğun bir karamel lezzetiyle beraber yiyorsunuz. Ağzınızda zaten çikolata kendini tamamen bırakıyor, eriyip gidiyor. En sevdiğim kaliteli çikolata kıvamına geliyor. Hmm, çok beğendim. Beyaz çikolatanın <laughs> tahtını sallar. Muhteşem diyorum. Gerçekten de merak ettiğim kadar varmış. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz genelde hani çok güzel diyorum beğendiklerim ama muhteşem dedim. yüz seksen dördüncü tadım testimizde görüşelim ama ondan önce Lezzet Testi YouTube, Instagram sayfamıza da uğramayı unutmayın. Biliyorsunuz ki yeni açtık Instagram sayfamızı. Hoşça kalın.